Selamünaleyküm arkadaşlar. Murat Arslan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi peteğimizin son durumu bu. Bu sene geçen seneki gibi mevsim iyi geçmedi. Arılar açısından, bal açısından. Türkiye geneli hep böyle. Bu sene Allah bereket versin diyelim yine de. Bal az da olsa, geçen senekinden az da olsa var. Tabii hiç yok da değil. Allah'a şükür yeter yani. Allah bereket versin. Allah yemeği nasip etsin. İnşallah bu peteğimizi bir hafta 10 gün sonra sağıma alacağız. İnşallah o zaman da paylaşım yapacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.